Yayın konuğumuz. Efendim öncelikle yayınımıza hoş geldiniz diyelim. Tebrik edelim. Siz de bugün günün anlam ve önemine uygun olarak mavi bir kravat takmışsınız. Şırnak'ın maviliğinin sırrı nedir? Nasıl bu başarıyı yakaladınız?
E, teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum. E, evet, inşallah hep mavi kalalım ve e, kravatımız da mavi olmayı sürdürsün. Ben öncelikle e, tabii dün Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından e, güncel hali açıklanan e, risk haritasında mavi şehir e, durumumuzu korumuş olmaktan dolayı elbette il olarak memnun olduğumuzu belirtmek isterim. Bununla birlikte asıl memnuniyetimizin de inşallah bütün ülkenin önce maviye, e, devamında da e, koronavirüsün tamamıyla bertaraf edildiği gün hep birlikte e, çok daha memnun ve mutlu olacağız inşallah. Tabii e, yedinci hafta oldu. E, bu hafta itibariyle de e, mavi e, şekilde devam ettik. E, mavi ünvanını korumuş oldu. Tabii burada e, hemen akabinde biz arkadaşlarımıza şunu söylüyoruz. Süreç devam ediyor. E, ülkemiz genelinde olduğu gibi e, Şırnak ilimizde de e, koronavirüsle mücadele süreci devam ediyor. Alanda olmaya, denetimleri e, sürdürmeye, yakın takibi sürdürmeye inşallah ekiplerimizle beraber devam ediyoruz, devam edeceğiz. Nitekim e, burada şu anda alanda bir etkinlikteyiz. E, biraz sonra pandemi kurulumuzu e, toplayacağız. E, biz eğer e, il olarak e, bu konuda biraz mesafe alabildiysek, tabii ki öncelikle biliyorsunuz e, bu mücadele Sayın Cumhurbaşkanımız himayelerinde sürdürülüyor. Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu'nun tavsiyeleri, İçişleri Bakanlığımızın genelgeleri. Biz bunların hepsini elbette bütün illerde olduğu gibi yakından takip edip e, ivedilikle pandemi kurullarını toplayıp hıfzıssıhha kararlarımızı e, alıp ki ayrıca e, bu kurullarımızla birlikte e, her günübirlik takip yaptığımız bir de kriz, kriz masamız da e, var. E, Sağlık Müdürlüğü bünyesinde ayrıca oluşturduğumuz e, gerekli takipleri hem hazırlık aşamasında ve özellikle de sahada ki e, yüze yakın filyasyon ekibimiz var. Bir o kadar da denetleme ekiplerimiz e, var. E, bunlar şu dakika itibariyle de e, sahadalar. Elbette e, bu kolektif bir çalışmayı gerektiriyor. E, kolektif çalışmadan kastımız da bütün ilgili kurum ve kuruluşların e, işbirliği ve koordinasyon içerisinde olması. Bununla birlikte meslek kuruluşlarının, sivil toplum teşkilatlarının, kamu yararına çalışan derneklerin, vakıfların e, devrede olması, birlikte çalışma anlayışı. Devamında sahada yakın takip, denetim ve vatandaşlarımızın e, duyarlılığı, işbirliği yapması anlayışı.
Çok güzel Sayın Valim. Tabii e, Şırnak'ın kendi özelinde özel durumu da var. Mesela Habur sınır kapısı var. Günlük üç bine yakın tır sirkülasyonu olduğu söyleniyor. Bunlarla ilgili nasıl bir çalışmanız oluyor?
Habur evet, günde bin beş yüz ortalama çıkış, bin beş yüze girişin olduğu, gerçekten üç bin aracın tabi beraberinde de sürücülerinin giriş çıkış yaptığı e, bir kapımız. Türkiye'nin en işlek e, kapılarından birisi.
E, geçtiğimiz yıl biliyorsunuz Mart ayında e, mücadele ağırlıklı olarak e, başladı. Biz e, sürecin başında orada erken vakitte sahra hastanelerimizi kurmak suretiyle ve sağlık e, ekiplerimizi oraya konuşlandırmak suretiyle e, hazırlıklarımızı yapmıştık. Devamında tabii e, virüs e, dünyada ve ülkede yoğunlaşmaya başladığında e, Ticaret Bakanlığımızın ve İçişleri Bakanlığımızın destekleriyle e, müşterek bir çalışmayla ilde de biz e, valilik olarak gerekli ekiplerimizle desteği vermek suretiyle orada temassız ticaret adı altında bir uygulama e, başlattık. Birkaç ay böyle devam etti. E, bu çok faydasını gördük. Bizim şoförlerimiz belli bir noktaya götürdü. Orada bıraktılar aracı. Karşıdan bir şoför geldi, aldı götürdü. Ve dönüşte muhakkak bütün araçları A'dan Z'ye dezenfekte ettik. Ve oraya gelen bütün e, şoförleri olsun, vatandaşlar olsun muhakkak sağlık taramasından e, geçirdik ki bugüne kadar en son istatistiğe göre beş yüz bin kişi sırf kapıda e, sağlık taramasından e, geçirmişiz. Gene e, ihracat e, firmalarımız bizimle işbirliği yaptılar. Orada e, gene bu sağlık ekiplerimizin yanında dezenfeksiyon ekipleri de oluşturduk. Tüneller oluşturduk. Araçlar muhakkak oraya girmeden ve makul sürede iç dış dezenfeksiyonu yapılmadan e, devamı sağlanmadı. Bu e, bize önemli bir avantaj sağladı. Eğer vakayla karşılaşma durumu olduysa da o zaman muhakkak onları izolasyona tabi tuttuk. E, yurtlarda izolasyona e, tabi tuttuk ki bugüne kadar e, on altı bin e, vatandaşımızı yurtlarda misafir etmişiz. E, hatta bir ara e, Mart-Nisan aylarında geçtiğimiz Mart-Nisan-Mayıs aylarında e, karantinayı yirmi sekiz gün uyguladığımız e, zamanlar e, oldu. Bunu hem Habur sınır kapısında hem havaalanımızdaki bir dönem kapalıydı biliyorsunuz. E, buraya gelen e, kamu görevlisi olsun, diğerlerin vatandaşlarımızı zaten sağlık taramasından kamu görevlisimizi de e, gerek karayoluyla gerek havayoluyla geldiğinde muhakkak onları da izolasyona aldık. Önce yurtlarda sonra da evde takip başladığında biliyorsunuz e, onları evlerdeki bugüne kadar da yüz bin vatandaşımızı da evlerde takip e, gerçekleştirmişiz. E, ilgili filyasyon ekiplerimizin e, gayretiyle. E, sağlık taramasına çok e, büyük önem verdik. Bizim evet. nüfusumuz beş yüz kırk bine yakın, beş yüz otuz yedi bin. E, bugüne kadar beş yüz yirmi bin vatandaşımızı sağlık taramasından geçirdik. Örneğin bir apartmanda, bir dairede e, bir vaka varsa sadece o daireyi değil bütün apartmanı hem taramadan geçirip e, ihtiyaç halinde e, karantina e, uygulamaları da süreç içerisinde e, yapma durumumuz oldu.
Efendim yayınımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz.
Son bir şey söyleyeyim. E, ben e, hemşerilerimizdeki biraz sonra gene ziyaretler yapacağız, işletme ziyaretleri. Süre, süreç devam ediyor. Maske, mesafe, temizlik başta olmak üzere bütün kuralları harfiyen uygulamaya biz her vesile davet ediyoruz. Bu konuda vatandaşlarımız duyarlılık gösterirler. Biraz daha sabırla inşallah bu duyarlılığı devam ettirirsek e, mavi ünvanımız da e, sürer ve inşallah bir günde sıfırlama noktasına geliriz hep birlikte.